Merhaba, merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın, bu profil benim eski profil. Bu kaldı. Ben olmadığımı sanmayın yani. Bu maçı PES'te simüle edeceğiz. Ne zaman geldi la? Paris Mbappe ile yenmiş ya la. Ana, hiç izlemedim. Courtois, Asensio, Luka Modric. Adam. Ya elli kanatı sevmeyenler var mı yani? Ben sevmiyorum. Hemen simüle edelim. El futbolda Paris'e yenen Real Madrid maçını ben Real Madrid olur. Ben severim Real Madrid. Severim yani ya. Ben Real Madrid'i seviyorum. Paris'ten çok. <laughs> Elimi kaydırıyorum. Geç. Şuna basarak geçecek adam. PES iki bin yirmi biri ben çok severdim la. Bunu çok severdim PES iki bin yirmi biri. PES yirmi biri çok severdim. Karoma şimdiden bakın. Ronaldo füzeci. Burada. A, A, B, B, Courtois da var. On geldi Mario. Siz biliyor musunuz? Bilmiyorum ama. Bir şey diyeceğim. Kötü bir haber var. Bayern Münih yok. Bayern Münih buradaydı. Yok ama. Bugün onu arayabiliriz. Bugün akşam. Ha, Sporting'miş. Ben Real Madrid ligini biliyorum, merak etmeyin bura. Da bilmiyor sanmayın. Öyle aradım bir kez. Oha. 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 <laughs> Elimin izi çıktı. Paris. Şu formayla olsun.
Benim sağım gitmiş. Bayern Münih sahası da gitmiş. Allah kahretsin ya. San Siro pek güzel değil. Burada. Burayı iyiymiş tamam. Ne yapalım? Karlı hava olmasınlar ben. Kışta karlı hava değil yağmurlu. En sevdiğim topu göstereyim size. Bu. Buydu değil mi lan? Şu muydu yoksa bu muydu? Şuydu doğru. En sevdiğim top oydu. Mbappe nerede? Gonzalo Garcia ne yaptın oğlum? Mbappe'yi niye buraya kadar attın? Bak Konami, Mbappe'yi oraya kadar atma. Yakınlara at. Luka Modric. Pek sevmiyorum ama. Adamım da benim. Pek sevmiyorum. Tamam böyle gidelim mi lan? Fran Garcia sevmem. Salak. Salak herif. Salak. Salaktır ya. G F ne? G ne? S K oğlum, S K S K. Sağ kanat. Luka Modric Ballon d'Or. Tipakuta. Boyunu zaten biliyorum. Bilmiyorum. Böyle işte. Sol ayak olduğunu biliyoruz. Aa otuz iki yaşındaymış. Bilmiyordum lan. Şöyle yapıyorum. Şöyle elimi dur göstereyim size arkadaşlar. Durun. İnşallah. Bak. Böyle vuruyorum. <laughs> Neyse. Hadi bismillah.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Oğlum <laughs> yapayım dedim bir tane. Oha, çok güzel oluyor. Parti yapıyoruz. Bombili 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 parti yapıyoruz.
İyi akşamlar sevgili futbol severler. Yağmurun işleri alt üst ettiği bir günde futbol için bir aradayız.
Tablet yaş oldu lan tablet.
Turnikelerin açılışından da önce başlayan korkunç sağanak hala sürüyor.
Siz göremiyorsunuz ama arkadaşlar.
Yetkililer endişeli olsa da biz açıkçası işlerin yolunda gideceğini düşünüyoruz.
Başlattım. Valverde ver. Ananı.
Tabii saha biraz kaygan olacak.
Oğlum zorlamadık.
Top koşturmak zorunda olanları geçtik.
Zor zor mod yapmadık.
Görev yapmak zorunda olanları bile çetin bir mücadele bekliyor.
Ananı. Neyse aga. Biz simüle edelim.
Kolay bir maç olmayacağını herkes biliyor.
Biz tahmin edelim.
Yine de tribünlerin dolduğu bu akşamda maçın oynanacağını sizlere bildirebildiğim için mutluyum.
Doğu niye sarı saçlı? Doğu siyah saçlı.
Enerjik atma güzel sıçradı.
Aynen aynen kesin aynen.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Bu benim adam değil mi? He, benim adam. Zaten benim takım Paris ya.
Alexander Arnold
Anlarım ben. Biraz formalar beyaz diye karıştırdım.
sola oynadı.
Kvaratskhelia. Kıvıcık Kvaratskhelia. Rüdiger ver.
Mbappe vites yükseltiyor.
Kylian Mbappe. Kylian Mbappe koştu. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. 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 Mbappe.
Enfes bir dokunuş.
Mbappe. Ne yapıyorsun Mbappe?
Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
Arkadaşlar kayıt bazen kendi kendine bitiyor.
Barcola ilerleyecek bir yol buldu. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Bir aralar ben video çekiyorum ama kayıt bitiyor.
Marquinhos topu geri alıyor. Mbappe topun peşini bırakmıyor.
Yani sesini açalım.
Pürüzsüz şut. Tek başına ilerlemeyi baş... Evet, şut şansı.
At bunu lan Vinicius.
Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Kaçırıyormuş.
Onca çabanın ardından başarısız oldu.
Demek ki.
Oradan kaçırmaması lazımdı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Ayarladım o kayıt şeyini.
Takımını kurtarmayı başardı.
Siz kayıt şeyini göremiyorsunuz. Ben görüyorum. Mbappe at!
Mbappe iyi vurdu.
Mbappe at! Allah senin ayağına.
Göz korkutan bir deneme.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Astı lan. Elim böyle. Elim böyle.
Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Kvaratskhelia geçmeyi başardı.
Kvaratskhelia, Kvaratskhelia. Oğlum hiç böyle bir maç simüle etmedim biliyor musunuz arkadaşlar?
Top açıkta kalıyor.
Simüle ediyorum şu an ben yani.
Mbappe.
Simüle ediyorum. Maça girdim, <laughs> simüle ediyorum.
Mbappe. Sağ kanattan harika bir koşu.
Simüle ediyorum.
Yüksek
Çıkıyor.
Hadi be Vini.
İyi kafa ama golü atamadı.
Burada kaçırıyormuş Vini.
Bunun tekrarına izin verilmemesi gerekiyor.
Demek ki kaçırıyor.
Rakip rahat rahat top sürüp orta açamamalı.
Onu Paris Saint Germain iki bir yener. Evet. Paris Saint Germain iyi. Escobar Junior.
Vinicius Junior topu geri almayı başarıyor.
Don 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 don.
Paris Saint-Germain topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Defans.
Evet, bitirebilecek mi?
Al sana taktikle böyle yapıyorlarmış. Böyle yaparak gol atıyorlar.
Evet, kaçınılmaz son.
Demek ki. Donnarumma da iyi kaleciler. Arda Güler reklamlarda. Arda Güler reklamlarda. İnanılmaz. Ağlayacağım, Arda Güler ekranda. Arda Güler ekranda. Ağlayasım geldi oğlum. Arda Güler ekranda görünce. Ancelotti hiç oynatmıyor, ben oynatıyorum ama. Arda Güler'imi. Sadece az oynatıyor Ancelotti ya. Fener'de kalsaydı keşke Arda Güler.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Evet. Şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Fener'e dön diye mesaj yazacağım da atamam ama ben Galatasaraylıyım.
Vinicius müthiş fırsat.
Oha!
Ağlarda.
Böyle müthiş bir gol atıyormuş Vinicius demek ki.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
iki sıfır oluyor.
Olağanüstü, şahane bir gol.
Demek ki üç iki Paris yener galiba.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
Ya da üç iki şey yener Real Madrid. Yani biri yener. Elim şu yuvarlak elim orada.
Evet, fark iki oldu. Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Kemer elim orada. Sağ elim orada.
Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar.
Sol elim sanmayın.
Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Sağ elim.
Mbappe
Mbappe koştu. Kylian Mbappe.
kurtulmayı başardı.
Oha oğlum benim adamsın zaten. Ne geliyor?
Bu geliyor. Güzel deneme ama yeterli olmadı.
Kalkmaya geliyor benim adam ya.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım.
Benim adam mı bilmiyorum da benim adam mı bilmiyorum.
Hem de böyle bir pozisyonda.
Orayı izleyeceğim videomu çekince.
Ve ilk devre tamamlandı.
Orayı tam izleyeceğim.
Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Benim tablet ısınıyor biraz. Kaydı kapatırım bu maç bitti.
Çok heyecanlı ve keyifli bir yarı izledik.
Arkadaşlar maalesef kaydı kapatırım.
İki gol farkı olsa da her şeyin mümkün olduğu bir maç izliyoruz.
Sizden de ayrılmak istemiyorum ama.
Karşılaşma devam ediyor.
İyi okudu.
Oğlum Marquinhos'muş.
Etkili bir hamle.
<laughs> Benim oyuncum.
Due başarabilecek mi?
Şey zannettim abi ya.
Marquinhos gücünü gösterdi.
Marquinhos mu? Var. Hiçbir şey yok.
Joao Neves.
Ben Real Madrid'ciyim arkadaş.
Mbappe.
Real Madrid.
Tehlikeli bir vuruş. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz.
Inter Milan şeyini Escobar bunlar.
Orası kesin.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Bak. Aha. Anam. Adamı gebertiyordum lan.
Uzaklaştırmayı deniyor. Paris Saint-Germain için kontratak fırsatı.
Adam ölüyordu. O pozisyonu izleyeceğim vallahi. Videom bitsin.
Güzel okudu.
İzleyeceğim. Unutmazsam eğer.
Due.
The attendance for this match was eighty thousand one hundred thirteen.
Vinicius Junior tüm baskının odağında gibi duruyor.
E, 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 e.
Onu markajı
Mbappe.
Mbappe! Ve yardımcı hakem offside diyor.
Offside oluyormuş. Tableti değiştirdim oturma. Ben, benim tabletle yansıyor ama sizde yansımıyor. Çünkü bu video size göre yansımıyor.
Güzel yakaladı.
Sizce yansımıyor çünkü arkadaşlar.
Vitinha.
Video olunca böyle oluyor. Her zaman ben başkalarının videosunu izliyorum.
Mbappe. Top uzaklaştırıldı.
Böyle oluyor.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Aa, Vinicius kullanmasın da benim Arda Güler'im kullansın. Öpüyorum bundan onu. Buradan onu. Arda Güler'im benim. Canım oyuncu. Seni alacağım. Merak etme. Seni alacağım, param olsun.
Ani bir kontratak şansı.
Aldığım gün sizlere göstereceğim arkadaşlar.
Soldan güzel koştu.
Bugün alabilirim bugün.
Top kalecide.
Oha üç sıfır.
Dembele.
Kadrom da çok iyi oğlum. Gerçek hayatta çok iyi oynuyor oyuncular.
Etrafında kimse yok.
Neymar, Neymar diyorum oğlum, nereden çıktı Neymar?
Sol kanattan güçlü bir hücum.
Bellingham at. Bellingham.
Bellingham.
Füzeyle direğe atıyormuş demek Bellingham. Real Madrid iki sıfır kazanıyor galiba.
Nuno Mendes. Joao Neves. Ve şut!
Oğlum Mbappe ayaksız çıktı.
Hepimiz üç sıfır oldu sandık.
Maça noktayı koyabileceğini çok iyi biliyordu.
Mbappe ayaksız çıktı. Kylian Mbappe. Oğlum Mbappe sol ayakla vursa bile anca atar oğlum ya.
Substitution.
Dom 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 dom
Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum.
Rodrigo seni ben ayağının ayarını. Arkadaşlar pardon.
Donnarumma topu uzaklaştırdı.
Kusura bakmayın. Sinirlendim orada.
Dembele ilerliyor.
Oha.
Dembele kaleciyle rakibiyle karşı karşıya.
Oha. Adam benden akıllı çıktı. <laughs> Adam benden akıllı çıktı.
Çok güzel okudu.
Oha. Hakime ne biçim geliyor. Adamların arasına bakmadım. Ya. Şuraya bak. O karıyı oradan bakılıyorsun. Gonçalo Ramos değil mi bu? Doğu'ya çıktı. Doğu'yu alacağım ben. Doğu'yu alınca da atacağım.
Ve müdahale geliyor.
İnşallah. Doğu'yu çok severiz.
Marquinhos. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Zaten bayağı yeni maalesef. Sıfır oynayacağım.
Time.
Kvicha Kvaratskhelia.
Kvaratskhelia ilerlemenin yolunu buldu.
Kvicha Kvaratskhelia.
Şut deniyor. Ve topu ağlara yolluyor.
Maşallah.
Uzatma dakikaları bitmek üzereyken ağları havalandırdılar.
Şaşırdım.
Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi.
Şaşırdım yani.
Dahiyane bir hamle. Evet, sahaya bir anda bambaşka duygular hakim oldu.
Şaşırmaktan başak kalır.
Şimdi bütün güçleriyle saldırmaları lazım.
Oğlum kendi kaleme atıyordu. <laughs> Oğlum ben salak mıyım?
Kısa mesafeli oynuyor.
Niye el kaldırıyorum oğlum? Oraya mı attım?
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Hücum futbolu izlemeyi sevenler için muhteşem bir maçtı.
Kylian Mbappe grafikleri çok iyi.
İki takım da geri durmadı ve kazanmayı oynadı.
Arkadaşlar bay bay.
Maçın kaderini ise yalnızca bir gol belirledi.
Ramazan bayramınızı nasıl geçirdiniz?
Mbappe maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii.
Bana anlatın, biz de ben de size anlatayım.
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Bugünkü performanslarıyla mutlu olmalılar.
Bu maç bitti.
Yüksek gayret gösterdiler ve sonunda da hak ettikleri galibiyeti almayı başardılar.
Maç sonu böyle. Köşe vuruşları bizim için.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek. Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor. Herkese iyi akşamlar.
Ben de teşekkür ederim.
İyi oyunu, iyi.
Golleri izlemek. Arkadaşlar kendi kadromda kapatacağım. Bay bay şimdiden arkadaşlar. Bay bay. İyi akşamlar arkadaşlar.